Çocuk diye bir şey vardır, çocuk. Çocuğu görmez misin? Onun daha mükellefiyeti yoktur. Çocuklar buluğa ermeden evvel ölürlerse onlar cennet cehennem hikayeleri, onlara sual mual yoktur. Kim olursa olsun, isterse otan dolu vahşinin çocuğu olsun. İslam fitretinde dua çünkü. Büyükleri tasarrufu altına alır çocuk. İçinizde torun sahibi yahut küçük çocuğu olan babalar vardır burada, var. Koskoca sakallı dede torunu gelir, o büyük azametli şeyinden iner aşağı, iner, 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 çocukla bir olur. Ondan oynaşır, onun gibi konuşmaya başlar. Bu nedir bu? Hokkabazlığından mı? Hayır. Çocuk onu tasarruf ediyor. Kendisine indiriyor. Senin haberin yok. Meşhur 14. 16. Louis, Fransızların inkılapta dehşetli bir adam. Torununu almış sırtına da koskoca kral atçılık oynuyor. O sırada İspanya sefiri girmiş içeri. Gördü mü böyle çekilmiş herif, ne oluyor bu demiş. O hiç disiplini bozmamış. Demiş ki, sefir cenapları demiş, senin torunun var mı demiş. Çocuk insanı tasarrufuna alıyor. Niçin? Allah'a daha yakın olduğu için alıyor. Hiçbir çocuk oldu mu dedesinden aynı konuşur. Dedesi yahut babası o çocuğun mertebesini yener. O halde demek ki çocukta bir tasarrufu ilahi var demektir. Şu halde çocuğun tesiri altındadır o ihtiyar. Fakat farkında değildir. Bu çocukluk makamının kuvvetinden ileri gelir. Çünkü çocuğun Allah ile ilgisi daha yakındır. Büyük Rabbinden uzaktır. Çocuk bundan dolayı mükellefiyeti henüz yoktur çocuğun. Allah'a en yakın olan kimse ondan uzak olanı teshir eder. Kim ki Allah'a yakın, Allah'tan uzak olanı kendisine cezbeder. Onun için çocuk da yaşlıları kendine cezbeder.
Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem yağmur yağdığı zaman mübarek başlarını açar, böyle yağmurun altında dururmuş. Başına yağmur damlaları isabet etsin diye. Araplar bu yazın yağan yağmura hallab derler, heyle yazılır. Hallab yahut da hallabe derler Araplarda. Böyle açar başını sallallahu aleyhi ve sellem mübarek saçlarına, nur yüzüne böyle o yağmur damlaları inermiş. Ya Resulallah bunu niçin yapıyorsun dedikleri zaman, yağmurun Allah ile ilgisi yenidir dermiş. Yenidir. Yağmurla Allah'a daha yakın olması dolayısıyla insanların en faziletlisi olan Efendimiz'i yağmur teshir etmiştir demektir. Nasıl ki çocuğu dedesi teshir ediyor, Allah'a yakınlığı dolayısıyla yağmura Cenab-ı Peygamber kendini vermiştir. Bunlarda ince misaller vardır efendim. İnce misaller vardır. Ama ben de öyle yapacağım diye yağmur yağarken gidip it gibi ıslanmaya da lüzum yoktur ha. Bu başka hellabe, bu başka usul. Bu sebeple yağmurun getirdiği feyizden faydalanmak için kendilerini ona arz ederlerdi. Yağmurun getirdiği şeyden peygamber için ilahi bir faide hasıl olmasaydı mübarek nefsini onun tesirine arz etmezdi. Şimdi gözünü dört aç cemaat. Yağmurun bu risalet ve aracılığı suyun risaletidir. Yağmurun bu risalet ve aracılığı suyun risaletidir. Onun için her şey sudan halk edilmiştir. Ayet-i kerimesi inmiştir. İslam'da çok güzel bir söz vardır. İhtiyarlar, nineler, eski temiz insanları ellerini öptüğünüz zaman size hediye verirdiler ve sonunda da su kadar aziz olun derdiler. Su dünyada görülen, elle tutulan cennet taamlarından bir tanesidir. Ondan başka yoktur. Nehirler ve mübarek biliyorsunuz Hazreti Peygamber'in Es-seyhanu ve ceyhan, el-firatul ve nil, kullun enharun minel cennet. Seyhan Nehri, Ceyhan Nehri, Firat Nehri, Nil Nehri, bunlar cennet nehirleridir buyurmuştur. Niçin? Çünkü cennette de ırmaklar vardır. Onun için su deyip de geçmeyiniz. Onun için su kadar aziz olun lafı dünyada güzel lakırdılar musabakası olsa birinciliği kazanır. İkinciliği de bir insana teşekkür için Allah senden razı olsun. Ama Allah senden razı olsun değil. Allah senden razı olsun. İçinden söyleyeceksin. Dudağından, damağından, dişinden değil. Çünkü Allah canlı olan her şeyi sudan hak ettiği için Cenab-ı Peygamber de başlarını böyle yağmura veriyor. Bunu iyi anla. Minel mâi kullun şeyin hayy diyor ayet. Hatta Musa bile suya attı dedik demin. Eski Ebrani lisanında, Kıpti dilinde, yani eski Mısır dilinde mu su demektir. Sa ağaç demek, ağaç. Bir ağaç kutu içinde suda bulunan demek. Musa'nın manası budur.